Günaydın arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün günlerden cuma, hayırlı cumalar. Şu an balkonda oturuyorum. O kadar güzel bir hava var ki anlatamam. Arkadaşlar son zamanlar video gelmedi. Yine kendimi saldım diyebilirim. Saldım. Yani nasıl diyeyim, hava çok sıcaktı. Havuza gittik ettik. Yani böyle değişiklik bir şey yoktu bu aralar. O yüzden <clears throat> videolar gelmedi. Bugün sabah kalktım. Güzelce yüzümü yıkadım. Bakımlarımı yaptım. Sadece saçım bakımlı değil. Onu da akşam yapacağım işte, duşa gireceğim falan. İşte bugün bir ton işlerim var arkadaşlar. Yani ev işlerim var. Savaş işe gidecek işte, ben de evdeyim. İşte dolapların içlerini halletmeye çalışıyorum. Instagram'da zaten gördünüz. Mutfak dolaplarının içini hallettim, temizledim, hepsini bitirdim. Ondan sonra dün de yatak odasındaki dolabımı hallettim. Yani bütün yatak odasındaki dolapları hallettim. Sadece Savaş'ın tarafını halletmedim. Bir kısmını. Ondan sonra Savaş işte Ikea'ya gidecek. Bana dolap için şey alacak. Raflar için, hani yanlar için şeyler oluyor ya takmak için. Onlar işte alacak bana. Çünkü artık bir tarafı oğlumun, bir tarafı da kızımın tarafını falan hazırlamak istiyorum. Onları yapmak istiyorum arkadaşlar. Öyle bir de bugün banyoya gireceğim. Banyoyu güzelce ozonlamak istiyorum. Makinelerimi ozonlamak istiyorum diyorum. Makinelerimi ilaçlamak istiyorum. Birazdan hatta gideriz beraber ilaçlarını alırız. Sonra banyoda gereksiz olan malzemeleri, kullanmadığım malzemeleri falan atmak istiyorum. Ama ondan önce Savaş Selen'le alışveriş gitti. Ufak bir alışveriş. Ben işte buraları güzelce toparladım biraz. Çok dağınıktı. Hele Selen'in oyuncakları o kadar dağınıktı ki bütün eve yayılmış bir durumdaydı. Öyle bir gün arkadaşlar. Hava çok güzel. Şu an 23 derece mi ne? 27 dereceye kadar bulacakmış. Öyle böyle bugün turunculara boğuldum. Oturuyorum böyle. Göbüşüm de bayağı bir büyüdü. Artık bu göbüş benim gözümde yani 7 aylık göbüş değil. Vallahi 9 aylık göbüş gibi. O kadar zorlanıyorum ki uyumakta, kalkmakta. Anlatamam. Gece Savaş'a şeye yalvarmışım. Ne olur su getir bana.
<laughs> Çünkü kalkamıyorum. Çok zor kalkıyorum. Burada çamaşırlarım. Sonra burada da makyaj malzemelerim var. Hepsini dün güzelce temizledim. Tozlarını aldım. Burayı işte böyle biraz temizleyeceğim, edeceğim. Üstünden geçeceğim ıslak mendille. Ondan sonra her şeyi düzenleyeceğim. Ama ondan önce Savaş'a, bana, Selen'e bir kahvaltı hazırlayacağım. Selen'le Savaş şu an alışverişten geldiler. Ben de şu an patates kızartması yapıyorum. Yumurta falan hazırlıyorum. Kahvaltı yapacağız. Anneciğim yağ sıçrıyor. Aşkım kannst du da mal yumurta kırabilir misin? Allah'ım takke takmış evde. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğiz. <laughs>
<laughs>
Ya da sen söyle, hadi sen söyle.
Hayır, sen söyle.
Tamam, tamam o zaman ben sadece söyleyeyim, Savaş'ta size nereye gideceğimizi falan söyler.
Ben bilmiyorum ki.
Arkadaşlar biz tatile gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Savaş?
Aa, Alanya.
Alanya.
Alanya?
Alanya mı? Antalya değil mi?
Arası. Onların ikisi arası.
Arası.
Yani.
Okey. Aynen arkadaşlar, oteli şimdi söylemeyelim. Orada olunca zaten hani size zaten söylerim hoşumuza gitti mi gitmedi mi diye falan. İlk önce biz bir gidip görelim bakalım edelim. Öyle ne zaman gidiyoruz?
Haftaya Perşembe.
Aynen bir haftalığına gidiyoruz arkadaşlar.
Üçünde. Nein kızım, burası çöp.
Normalde aslında gitmeyi düşünmüyorduk. Biliyorsunuz hani benim... Anneciğim biz sana ne verelim? Aşkım çöpü kapatmazsan durmaz ki.
Ama şimdi lazım şu an.
Oradaki yukarıda çöp yaptım ya ben tabağın içine.
Ama
Onun üstüne şey yap. Ondan sonra arkadaşlar normalde biz gitmeyecektik. Ama yani bebekten dolayı da çünkü hani her bir hafta kontrol olmak zorundayım ama şöyle ayarladık. Gitmeden önce bir gün öncesi beni kontrol edecekler. Geldikten sonra hemen terminim, randevum olacak. O zaman da yine hemen kontrol olacağım. Yani böyle bir hafta tam olmuş oluyor.
ha, pardon.
Sağ ol aşkım. <laughs> Ben de diyorum ki ne yapayım?
<laughs> Ben diyorum bu niye açık? Bu niye açık?
<laughs> Kapatıyor bir de ya. Öyle arkadaşlar. Ondan sonra hani bayağı bir düşündük. Hani ikinci çocuk da geliyor işte. Gitmeyelim. Bilmiyorum, çok şey düşündük değil mi böyle? Bir de hani 7. aylık hamileyim. Nasıl olacak falan. Ama sonunda dedik ki dünya bir daha mı geleceğiz yani, gidelim ne olacak sanki dedik. Öyle ve arkadaşlarımızla da gidiyor. Arkadaşlarımızla gidiyoruz. Ama onlar bizden bir gün önce uçuyor. Bir gün önce de eve geliyorlar.
Önce dönüyor.
Öyle ayarladık maalesef çünkü onlar bizden önce davrandılar.
Yavaş kızım. Tuz attın mı? Şimdi sen atmadın değil mi? Ben atıyorum, sen at. Tamam mı?
Sen mi atıyorsun? Tamam.
Böyle yapalım tek.
Öyle arkadaşlar. Yani Türkiye'ye gideceğimize o kadar çok seviniyorum ki. İşte hani ben de diyorum ki tatile gitmeden önce her şeyi temizleyeyim, edeyim, eve gelince zaten her şey tertemiz olsun dedim.
Aç.
Ondan sonra hafta sonu
Ben seninle o saklambaç oynuyorum. Hadi beni bul. Hadi.
hafta sonu da <laughs> nasıl heyecanlanıyor.
Gel.
Da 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 da. Ondan sonra hafta sonu işte nasıl diyeyim, hafta sonu işte tatil için biraz alışverişler yapacağız. Selen için hani bir şeyler almak istiyorum, etmek istiyorum.
Hadi sen sakla şimdi Sile.
Öyle arkadaşlar, onları yapacağız. Yani
Yani de yani.
böyle. Savaş zaten şimdi haftaya 3 hafta boyunca tatil.
Alo anne. Alo.
Yani güzel oldu.
Alo. Kim orada? Ne diyorsun de?
Abi şuna bakar mısınız?
Alo. Alo.
Silen. Silen bay bay yap bize. Bay bay. Dediğim gibi küçük ufak alışveriş yapacağım. Bippa'dan. Makinelerim için ilaçlarını alacağım. Makinelerimi ilaçlamak istiyorum. Bayağı bir rüzgarlı ya hava. Minik kuşum da burada Selin. Annem. Arkadaşlar bugün neler hallettim neler. Bugün arkadaşlar ben bütün banyomu, ondan sonra fayansları, her yeri güzelce ozonladım, temizledim. Banyonun içinde her şeyi tertemiz yaptım. Şu üstler biraz fazla çiçek dekoru vardı. Çok artık beni boğuyordu. Ve böyle boşaldı gibi çok güzel duruyor. Ondan sonra oğluşumun dolabını yaptım. Kızımın dolabını yaptım. Ama öyle bıraktım çünkü yani bitirmedim daha doğrusu. Güzelce katladım, ondan sonra camın oraya koydum, dizdim. Çünkü Savaş dolabı yarın yapacak. Sesli oluruz diye yapmak istemedik. Hani komşuları ya da kızımı uyandırmak istemedik işte. Öyle Bir günümüz böyle geçti arkadaşlar. Ama bugün bir tık moralimizde bir şey bozuldu. Maalesef arkadaşlarımızla aynı oteli alacaktık. Onlar bizden önce aldıkları için biz onlardan sonra aldık. Ve bugün bizi işte bir yer aradı. Dedi ki orada oda kalmadığını söylediler. Yer kalmadığını söylediler. Başka otel seçebileceğimizi söylediler işte. Şimdi başka bir oteli seçtik arkadaşlar. Arkadaşlarımız da işte deniyor. Ellerinden geleni yapıyorlar bizim otele geçmek için. Bakalım artık nasıl olacak. Bir taraftan da diyorum ki her şeyde bir hayır var. Evet, moralimiz bozuldu, üzüldük. Ama şöyle bir şey var. Otellerimiz yan yana olduğu için yani akşamları buluşabileceğiz. O da bir şey. Ama tabii ki biz aslında bütün gün beraber olmak istedik. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bakalım inşallah yarın işte yine bir şeyler deneyeceklermiş. Yarın güzel haber alırız. Alamasak da başka zaman bir dahakine. Üzüldük ya. Yani öyle arkadaşlar. Günaydın arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Sabah 9'u biz kendimizi dışarıya atıyoruz. Selen'in full motivasyonlu çıkıyor. Biraz tatil alışveriş yapmaya gidiyoruz arkadaşlar. Allah'ım poposuna vuracağım şimdi arkadan. <laughs> Aa, aşkım yağmur mu yağdı?
Ya. Ya yok. Ya yok.
Okay. Aşkım burada yardım etmen lazım hep. Hadi o zaman biz gidelim bakalım. Evet arkadaşlar biz geldik. Selen artık gidiyor. Tek başına alışveriş yapmaya gidiyor. Gel anne, nereye gidiyorsun? Yanlış gidiyorsun bir tanem. Selen.
Selen gel. Aşkım gider misin?
Gel kızım.
Ya da al sen bana, ben alayım.
Arkadaşlar hava o kadar sıcak ki şu an. Değil mi aşkım? Es ist schon heiß. Bence sıcak yani. Biz geldik. İşte içeriye gireceğiz. Selen'imizi bekliyoruz.
Can benim kızım.
O yalnız daha iyi yürüyor biliyor musun aşkım? Ama pantolonunu kaldırabilirsin aslında. Das ist ja echt süß von dir.
Tamam. Dur bekle kızım. Bekle. Bekle.
Çek yukarı. <laughs>
Tam girebilir.
Hı, sen mi sürdün? Hadi bakalım. Sür bakalım. Vallahi arkadaşlar hiç bilmiyoruz ne alacağız. Yani birkaç eksiklerimiz var da. Savaş işte kendine saatlerle bakacakmış. Tabii ben de bunun altında kalmam. Ben de bir şey bakacağım. Buradan ne bileyim 2 saat sonra çıkarız. Yok 4 saat sonra.
Ne oldu?
Hadi gel anneciğim. Gel meleğim gel. Aşkım ellere baksana. Çok tatlı. Böyle tutuyor, havada tutuyor.
Yavaş.
Ya halıya bastın değil mi şimdi? Öyle bakınıyoruz arkadaşlar, geziyoruz.
Selen.
Selen'in başka yerlere sapmadığı sürece düpdüz gitmek istiyoruz da.
Hadi beni yakala. Hadi beni yakala.
Senin aynını yapıyor. Evet, meşhur yerimize geldik. Arkadaşlar Savaş kendine Çin makarnası almaya gitti. Ve sonunda geliyor. Gerçekten 20-25 dakikadır oradaydı galiba. Arkadaşlar şu an alışveriş yapıyoruz. Yeni diş macunu falan alıyoruz. Buradan da ufak tefek şeyler alacağım. Zaten evde göstereyim neler alıyorum. Geldi benim arabam. Son neredeydik inanın hiç hatırlamıyorum. Ama sanırsam Giydire'deydik, alışveriş yapıyorduk. Ondan sonra eve geldik, ev işlerimizi hallettik. Alışveriş falan derken onların hepsini çıkardık ettik. Hiç size göstermedim de ne aldığımızı. Neyse tatilde giyince görürsünüz. Bir de ne diyecektim? Şimdi bir arkadaşıma işte bir şey geri vermem lazım. Bir de teyzeme de vermem lazım. Hem teyzemize biraz oturacağız. Saat aslında 8.30 oldu bile. Yani bir saat falan otururuz kalkarız galiba. Schauen wir mal, yani bakalım bir Selen nasıl mitmachen yapacak. Huysuzlanınca zaten arabaya atlarız, eve gideriz. Ve bizim eve fazla uzak değil, o yüzden hani daha rahatız değil mi?
Hmm.
Uyudu mu ki acaba? Yok, uyumadı.
Günaydın arkadaşlar. Biz dün en son teyzemdeydik. Ondan sonra zaten eve geldik. Selena Savaş uyudu. Ben de biraz ev işlerimi halletmiştim. Bugün de ben uzun uyudum arkadaşlar. Şimdi de işte kahvaltı yapmaya gidiyoruz. İnanın hiç gücüm yok. İnanın hiç gücüm yok. Bir de açlıktan o kadar ölüyorum ki oturup yemek istiyorum yani. Açık büfe varmış. Kişi başı 10 euroymuş. Yani iyi bence. Hemen bir gidelim yiyelim. Şöyle. Hava yağmurlu. Yağmur yağdı. <laughs> Çocuğun.
Bakalım.
Oturtalım.
Hadi otur kızım biraz.
İyi ki vesteği almışım, biraz soğuk gibi değil mi?
Yani.
Ah. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar eve geldik, kahvaltı yaptık. Çok iğrençti. Gerçekten özür dileyerek söylüyorum böyle söylediğim için ama hiç güzel değildi. Ekmek, simit kuruydu, börek, çörek hiçbir şey yoktu. Ondan sonra çocuklar vardı orada, her şey öyle elliyorlardı. Hatta bir çocuğa dedim her şeye dokunma dedim. Çünkü sevmiyorum öyle şeyleri ya. Böyle anne babalar böyle şeylere dikkat etmeyince gerçekten çok sinirim bozuluyor. Sevmiyorum, gerçekten sevmiyorum. Senin bütün çocuğun dokunduğu şeylere ben dokunmak zorundayım. Özür dileyerek söylüyorum ama bu şeylerde böyle acayip şeyim yani. Gerek yok. Bir de çocuk böyle dokunuyor, sonra üstüne sürüyor, sonra yine dokunuyor. Midem kalktı resmen ya. Yani karnımızı doyurduk diyemeyiz. Masamızda 7-8 paket Nutella vardı. Onları yedik kuru ekmekle. Yani ekmekler bayağı kuruydu. Ondan sonra neydi? Salatalık, ondan sonra domates bilmem ne. Böyle kurumuş resmen üstü yani. Gerçekten inanın gittiğime bin pişman oldum. Ama bir kere yeni açtı bu arada. Bir kere gittim ve bir daha asla gitmem. No, asla. Bir de böyle mesela Savaş şeyi sordu. Çay kaşıklarınız nerede? Oraya iyi bakarsanız görürsünüz demişler. Oraya bakarsanız görürsünüz demişler işte.
Yani belki kaşık bitti, neyden bu kadar eminsin de oraya bakarsanız görürsünüz diyorsun ki hani gel bak ilgilendin mi? Yani ilgilenme sıfır, bilmiyorum. Yok. Sen ne diyorsun Savaş?
Diyecek bir şey yok.
Ondan sonra patates çok yumuşacıktı. Patates kızartması. Yani resmen yumuşacıktı böyle, patates kızartması bile değildi ya, bilmiyorum. Terlemiş galiba. <laughs> Öyle arkadaşlar. Yani doğruya doğru doğruyu söylemem gerekiyor yani. Ben buraya çıkıp da sevmediğim, beğenmediğim bir yeri övemem. Kaç para ödedik kişi başı?
10.90.
10.90. Yani 10.90'a değmez. Mesela Floridsdorf'ta Eylül var. Gerçekten kaç para ödüyorduk orada Savaş? 12.
Aynı galiba. Ya da bir euro fazla. Öyle bir şey.
Bilmiyorum, 12 euro diye hatırlıyorum ben. Ama börek var. Ondan sonra böyle salatalıklar, böyle yağla, böyle her şey o kadar güzel hazırlıyorlar ki yani tertemiz, tertemiz. Sadece bir kere portakal suyunda bir şey vardı. Ama öyle de ya da suda mı hatırlamıyorum. Her neyse ama yani bugün gittiğimiz yer çok kötüydü. Öyle arkadaşlar, şu an oturuyoruz işte. Arkadaşlar biz evden yine çıkışımızı yapıyoruz. Kayınvalideme geçeceğiz birazdan ama ondan önce Çeyhine gidiyoruz arkadaşlar. Kayınvalidemle telefon bekledik işte. Öyle dedik ki o zaman hani şimdilik oraya bir gidelim dedik. Şimdi oraya gideceğiz. Öyle bir bakalım nasıl yapacağız. Ben anlamıyorum biz niye evde duramıyoruz. Bizim şu popomuz niye evde durmuyor? <laughs> Neyse arkadaşlar, hadi bakalım. Geldik. İniyor şimdi anneciğim, tamam mı? Hadi bakalım arkadaşlar, geldik bakın. Buraları bir gezeceğiz, bakacağız işte. Arkadaşlar köpeklerin arkasından bakıyor yine. Silem. Kukuk. Ay, ay, ay. Evet arkadaşlar, şimdi oyun yerine geldik Selen'im için.
Ben buradan galiba böyle ineceğim. Böyle arkadaşlar. Ay Savaş, şurası nasıl güzelmiş. Su yeri.
Nereden gidiyoruz? Buradan mı, oradan mı?
Bilmem aşkım, ben de ilk defa geliyorum. Oyuncaklar yerine geldik. Bakın çok güzel. Aşkım. Aşkım bence oradan sola gidelim. Bak orada sularla da oynar.
Yine buralar.
Ha?
Suyu yüzüyor içinde.
Oh my God. Öyle geziniyoruz arkadaşlar. Ne gösteriyor aşkım, bu şişmanlık mı? İnanamıyorum. Sanki zaten ay gibi değilmişim gibi. <laughs> Benim bakıyor öyle. Böyle buraya geldik. Galiba senin için yukarıda çoğu şey aşkım. Bakarız daha yukarılara falan çıkarız aynen. Gidelim mi devam bakalım mı? Hadi gel Selen. Hadi gel anneciğim. Ron.
Lan tıkı tıkı yap. Az tıkı. Ha, şimdi tıkı tıkı yap. Hadi tıkı tıkı yap.
Bacağının arasına al aşkım. 1, 2, 3. Vay! <laughs> Hadi sayıyoruz. 1, 2, 3.
Anne top doldur önümüz, değil mi?
Sonunda eve geldik. Kayınvalideme gittik. Ondan sonra akşama doğru abimin eşinin yanına gittim işte. Onunla oturdum. Aslında planda hiç öyle bir şey yoktu ama işte tatile çıktığı için ben kendim uğradım. Selin'le Savaş evdeydi. Savaş da işte bilgisayarda top oynuyor. Ben de şimdi videoyu editleyeceğim. Videoyu da artık kapatayım dedim. Arkadaşlar, umarım sevdiğiniz bir vlog olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.